Burası İstanbul. Burası Tuzla. Bildiğiniz bizim Tuzla işte. Biz burada yıllardır gönülden gönüle yaşarız. Biliriz, burada rızkımız bir. Uğruna gece gündüz çalıştığımız ekmeğimiz, aşımız bir. Emeğimiz, gücümüz, duamız, hasretimiz, bu vatana sevdamız bir. Yaşlısından gencine, hoşgörüyle, özenle, sevgiyle kucaklarız birbirimizi. Her koşulda el ele verir hanımlar burada. Her daim omuz omuza. Yıllara meydan okuyan bir maşallahınızı alacağımız mutluluklarımız bir. Daha nice sevinçler büyütürken bir düğün dernek coşkusuyla, e tabii ki ağzımızın tadı da bir. Baksan şimdi biz her rengiz. Rengarengiz. Asıl öyle bir ahengiz. Burası Tuzla. Gönlümüzce yaşadığımız bu yerde dün nasılsa, bugün nasılsa yan yana, huzurla, mutlulukla, gülen yüzümüz ve büyüyen umutlarımızla yarın da birlikteyiz. Hep birlikte yarınlara.